Sağlıklı ve kaliteli yaşam için Genç Defaktorlar Gönül'den hepinize merhaba. Bugün sağlıklı yaşam ile ilgili sohbetimize yüksek tansiyon nasıl sağlığı riske sokabilir, onun üzerine bir söyleşi yapalım. Siz siz olun, büyük tansiyonu yüz otuz beşin, küçük tansiyonu da seksenin altında muhakkak tutun. Gerçi Dünya Sağlık Örgütü her yıl bu değerleri daha aşağı çekiyor. Ama ortalama bu değerlerin altında ise o zaman sağlıklı yaşam açısından olumlu kriterleri yaşantınıza sokmuş olacaksınız. Yüksek tansiyon özellikle inme, kroner, böbrek ve göz hasarına neden olur. Eğer çok aşırı bir derecede artıyorsa. Beslenmenize çok dikkat edin. Özellikle kilo sorunu olanlar, şişmanlar için kilolarını acilen bilinçli bir şekilde vermeleri gerekir. Beslenmeden cips, patates kızartması, bunlar yine tansiyonu arttırır. Çünkü içinde bol miktarda sodyum dediğimiz tuz var. Her türlü aklınıza gelebilecek konserve ve paketlenmiş gıdalar, özellikle çorbalar, bol miktarda tuz var. Siz siz olun, çorbayı evinizde kendiniz pişirin. Unlu mamuller, şekerli olanları da dahil olmak kaydıyla o kurabiye dediğimiz onlarda bile tuz olduğunu asla unutmayalım. Tuz tüketimi günde bir bölü iki çay kaşığını yemeklere ilave ettiğiniz, gözünüzle gördüğünüz olan tuzu kastediyorum. Aşağı yukarı bin beş yüz miligramdır. Bunun üzerine çıkmayın. Eğer bir bölü iki çay kaşığını geçmediği sürece büyük tansiyonu aşağı yukarı beş on miligram H D kriterlerini aşağısına çekersiniz. Küçük tansiyonu da iki buçuk üç değerlerinde aşağı çekme şansına sahipsiniz. Etiket okuma alışkanlığınızı edinin. Potasyumdan zengin beslenin. Özellikle koyu yap-, yeşil yapraklı sebzeler, muz, bunlar potasyum açısından yine kuru kayısı oldukça zengindir. DAŞ diyeti dediğimiz sebze meyve ağırlıklı beslenme gayreti içerisinde olun. Egzersizi yaşantımıza sokacağız. Aerobik egzersizler, yani nefes nefese kalmayacağınız egzersizler. Aerobik egzersizler sadece iskelet kasımızı değil, arterlerin duvarlarını da oldukça olumlu yönde katkı sağlayacak. Kılcal damarları açacak. Her türlü kılcal damarı, kalbin pompalamasını daha iyi çalışmasına olumlu yönde katkı sağlayacak. Ama anaerobik, yani şiddeti yüksek olan aktivitelerden kaçınalım. Ağırlık çalışırken de statik ağırlık çalışması dediğimiz, yani ağırlığı şu şekilde kaldırıp o bekleme sürecindeki çalışmalardan mümkün olduğu kadar kaçının. Yemekten sonra da egzersiz yapmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Genç Defaktorlar.